Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, kırsal kalkınmayı desteklemek amacıyla başkentli çiftçilere verdiği sözleri birer birer hayata geçirmeye devam ediyor.
Bundan sonra Ankara Belediyesi Ankara'nın çevresinde Nallıhan'dan, Beypazarı'ndan, Kızılcahamam'ından, Çamlıdere'sinden Kahramankazan'ına kadar, Çubuğuna, Kaleciğine, Haymana'sına, Balası'na kadar ne kadar ilçemiz varsa sözleşmeli üreticilik yaptırmak suretiyle bundan sonra bütün alımları onlardan yapacağız. Biz sizlerden aldığımız parayı Avrupa'ya değil kendi köylümüze harcayacağız. Sözleşmeli üreticilik yaptıracağız, fideyi vereceğiz, satın alma garantisiyle alacağız. En büyük projem kırsal kalkınma projesi.
Benim en büyük projem Ankaralıyı zengin etmek diyen Başkan Yavaş'ın bir hayali daha gerçek oldu. Ankara'da ilk kez sözleşmeli üreticilik modelini uygulayan başkentli çiftçiler ilk hasadı almanın sevincini yaşıyor. Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı sözleşmeli üreticiliğe geçen 1015 alım garantili ürettikleri nohutları satın almaya başladı. Çiftçilerden satın alınan nohutlar sosyal yardım alan ailelere ücretsiz olarak dağıtılacak. Büyükşehir Belediyesi'nin üretimi teşvik ederek tarımı canlandırmak, çiftçilerin gelir seviyesini arttırmak, ülke ekonomisine katkıda bulunmak ve tarım alanlarından maksimum düzeyde fayda sağlamak için hayata geçirdiği destek programlarına ve son olarak da sözleşmeli üreticilik modeline başkentli çiftçiler yoğun ilgi gösteriyor. Büyükşehir Belediyesi ile sözleşme yapan çiftçi Bekir Gönen, yeni model ile kazancının arttığını şu sözlerle anlattı. Kahramankazan Ahi Mahallesi'nde üretim yapıyorum. Bu yıl ilk kez başlatılan sözleşmeli nohut üretimi için önce tohum desteği aldık. Yıllardır ürettiğimiz ürünleri satmakta zorluk çekiyordum. Yüksek fiyata mal alıp düşük fiyata satıyorduk. Büyükşehir Belediyesi artık bizden nohutları yüksek fiyata alıyor ve bu sayede daha az zarar ediyoruz. Bu projeyle çiftçileri desteklediği için Mansur Yavaş Başkanıma çok teşekkür ederim, dedi.